Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O saklambaç videosunda sizinle beraberiz. Hide and Seek Neighbor House adlı map'te, yani komşunun evi adlı map'te sizinle oynuyoruz. Bugün sizlerle işte bunu oynayacağız. Daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Attığınız bütün yorumları okuyorum. Cevap verilecek olanlara cevap veriyorum. Bu arada Discord'a ve Steam grubuna gelmeyi unutmayın. Steam grubuna gelirseniz hani ben böyle videolar çekiyorum ya sizle beraber. Onlardan haberdar olursunuz. Videolar daha YouTube'dan bildirim gelmeden Steam grubundan, canlı yayınlarda aynı şekilde, çekilişleri de aynı şekilde, hani direkt haberiniz olur bu tür şeylerden. Ve Discord'a da gelirseniz hani sohbet muhabbet ederiz. Güzel oluyor yani Discord'da. Hadi bakalım başlayalım. Go. Bu arada tekrardan söyleyeyim, hani iki saniyenizi ayrı like atmak.
Go.
Sen ekrandaki like atmadığını biliyorum. Hadi hadi at bakayım. Hadi hadi, hadi bak.
<laughs>
Ey sen.
<laughs> Asrın.
Evet, biliyorum.
Merdivenin oraya gelsene.
<laughs> Bu sefer olmaz. Aha, gel buraya.
Abi her zaman artı çıkıyor.
Bir dakika, başladı mı?
Evet.
Başladı.
Ya ama bir dakika ya.
Başladı.
Acaba kim öldü ilki? Acaba.
Ya abi ben buraya gelecek diye bekliyorum.
Ay.
Yalan.
Asrın! Merdivenden in aşağı.
Hayda yine mi? Bu sefer valla her yere her yere bakacağım ulan.
Arkanda delik var.
Kime?
He.
Burada zıplanıyor işte.
Arkanda delik var.
Senin de.
Bıçak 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 her yere bıçak her yere. Bir dakika, Anıl beni şu an çekiyor değil mi?
<laughs>
Lanet olsun. Diyen dedim ya. Aha kesin burada. Yok.
Yokum orada geri zekalı.
Abi çok çok saklanma yeri var.
Merdivenden aşağı in mal.
İnanmam bu sefer. Aa, televizyon kırıldı.
Evet. Garajdan koştun geldin ya. Hatta
Zaten <laughs> oradan geliyorum zaten hep.
işte orada zıpladın, şey yaptın falan böyle ekranların orada.
Ne yaptım?
Ne bileyim zıpladın, sesini
E çekil.
<laughs>
kastım geri zekalı. Önümden geçtin.
Çekil.
Ne yaptım anlamadım.
Türk.
Buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde. Buralarda.
Yaratık. Merdivenin oraya gel.
Buralarda bir yerde.
Bak seni görünce gördüm diyeceğim.
Yemin et.
Yemin ederim. Gel merdivenin oraya.
Ay kapıymış o. Selam.
Gel gel hadi.
Geldim.
Görmüyorum şu an.
Gör.
Neredesiniz lan?
Gördüm.
Yalan.
Evet.
Ah!
Ah, ne oldu?
Gitti.
Yalan görmedi, görmedi. Kırmızı işaret çıkmadı. Cyber büyük yalan söylüyor şu an.
Bak.
Abi buradaymış ya.
Aa gördü.
R P R P hepsi R P.
Ya abi haritadan bakma ama götlük yapma, restart atıyorum ben.
<laughs>
Siktir git ya. Allah Allah ya. Göte bak ya.
Haritadan bakacağım tabii.
Allah Allah, bakmayacaksın lan.
Ya Anıl.
Öyle o zaman.
Ağlayacaksan oynamayalım.
O zaman ne tadı kalıyor?
<laughs>
Cyber aldı.
Göt. Haritadan bakıyor.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Gelip önemli olan gelip bulman amına koyayım.
Neyse bana yer.
Bakma haritadan falan.
<laughs> Öyle bir şey olur mu?
Var lan tabi.
Adam koy.
O zaman oğlum gözüküyor.
<laughs>
Orada aslında nesne var gibi gözüküyor ama yok, o zaman direkt tak diye gel bul amına koyayım.
Hayda. <laughs> Öyle yapıyorum zaten çoğunlukla.
Tamam işte yasak o. Yapma bir daha.
Tamam yapmıyorum.
Ya bokunu çıkarma, yapma diyorsak yapma.
<laughs> Tamam ya tamam yapmam da yani. Hani gördüm yani kırmızı bir şey gördüm maskara öyle bir şey deyince di- direkt koştum üstüne.
Maskara ağzına sıçayım seni.
Hadi kapı açıl be.
Oğlum map'te gerçekten köstebek yuvaları var ya.
Bekir, senin için yapılmış o.
Bekir sen mi yaptın?
Nyah, nyah, nyah.
Heh.
Nya nya nya.
Onun nerede? Ben onu şurada olacağını tahmin ediyorum. Değilmiş. Hmm. Evin içine girmeden önce.
Beyler spotladım ebeyi. Haritaya bakın.
<laughs> Spotted the enemy.
Bak yine spotladım. Enemy spotted.
Bir dakika, bir dakika yapma.
Camdan girdi.
Ama çok. Bak senin atan. Senin at. Allah. Nerede o atlayan?
Ya. Ya.
Beyler evin ön bahçesine doğru geliyor. Spotladım.
Bayağı iyi spotlamışsın onu.
Ya, yalana bak ya.
<laughs> Bu nasıl bir spot?
<clears throat>
Arştaki. Selamünaleyküm.
T-Base'deki selamünaleyküm.
Şşş. Komik değil. This is not.
Tüneller yasak diyebilir miyiz?
Hayır. Ha ha he ha ho he ha.
Tüneller bok yoluna çıkıyor, gitmeyin hiç.
Tüneller yasak. Harbiden bok yoluna çıkıyormuş.
Asıl merdivene gel. <laughs>
O merdivene lanet olsun.
Gel merdivene gel.
Öyle bir merdiven olsun.
Göt. Ha bak haritadan bakanı.
Merdivene küskünüm.
Girmezdim ama.
Haritadan bakan haritadan bak haritadan bakanın doğacak kız çocuğu orospu olsun. Hadi bak.
Hayda.
Hadi bak.
Aa, nasıl?
Öyle aa.
Wow.
<laughs> Merdivene gel göt.
Öyle beddua okuduk şimdi.
Selamünaleyküm kardeşim.
Merdiven nerede merdiven bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki diyor. Ha geldi.
Ha! Ha! Ha!
Selamünaleyküm.
Nerede? Gel lan buraya.
Maskar.
Ha, bıçağa bakayım maskarmış.
Ya bir dakika birader ne yapıyor?
Ya merdivene gelsene göt.
Bir dakika ya. Gel seni Cyber'a göstereceğim.
Hayır hayır kilitlerim yok, yapma abi.
Gel götür. Hadi gel götür.
Onu yapma,
Hadi harita yasak dedi. Harita yasak
O da bilmiyor ki.
saklambaç oynuyoruz.
dedi sadece.
O da bilmiyor ki.
Sadece harita yasak dedi. E nerede?
Nerede lan bu?
Nerede?
<laughs> O da bilmiyor ki.
Oğlum çık git.
beş saniye.
Lan bir dur, burada bir yerde.
Yalan söylüyor. <laughs> Ben sizi görmüyorum bile şu an.
dört, üç, iki, bir.
Bay bay.
Oğlum yer doğru, yol yanlış.
Öldür oğlum, yalan söylüyor.
Yer doğru.
Ölmedi lan.
Za Asrın.
Cyber götlere bakıyor.
Asrın götün, götün çok güzelmiş.
Bir dakika dur. Ne oluyor lan?
<laughs> Orada değilim, bıçak atma göt.
Şurada bir şeylik var. Şurada da.
Niye zıplıyorsun?
Şurada. Yok.
Hayır.
Oha. Kap kasa neredesin? Alo.
Ya altında altında. Ha orada.
Aa burada bıçak sesi geliyor.
Vallahi mı?
<laughs> Aa, buradan bıçak sesi geliyor.
Sanki.
Ben oradan girmeye çalıştım ama ya.
<laughs>
Ben oradan girmeye çalıştım.
Geç.
Ben de benim geçtim.
Aa, buradan bıçak sesi geliyor diyor ya.
Aa. Aa.
Tamam arkadaşlar gelin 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 gelin.
Ne oldu lan?
Bir dakika Anıl şu an fark etmiyor.
Beyler.
Kapıyı nasıl açması gerektiğini de bilmiyor. <laughs>
E bas çek bas çek yaparak.
Aha, Allah.
Tamam. E, tamam ama daha yeni fark ettim.
Şey yap.
Ve on saniye geçti bile.
Orada bir tane resim gibi bir şey var.
Gel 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 kim o?
Ben. Efendim.
Arka, ben oraya söylerim. <laughs> Ben oraya söylerim.
Abi milleti yerini söylemeyin lan.
<laughs> Tamam.
Hayda.
Ama Aslı.
Oo ışınlandım. Abi nasıl çıkacağım buradan?
Hayır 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 hayır.
<laughs> İçeride içeride.
Neredeyim lan ben?
Maskar içeride maskar. Şey, Aslı içeride.
Ya bir dakika dur dur. Hayır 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 haksızlık.
Aa!
Haksızlık.
Ben Enes
Haksızlık.
Kes.
Anıl haksızlık ya. Harita baktın, harita baktın.
Girmeseydin, girmeseydin.
Harita baktın.
Yo içeride dedi, ben de gelip öldürdüm.
Harita baktın. Yalana bak, harita baktın. Ya hadi ya.
Oğlum Bekir içeride dedi, içeride.
Lan.
As mas maskar içeride dedi, ben
İçeride.
İçeride.
de girdim içeri.
<laughs>
Lanet olsun.
Geber göt, sendin değil mi harita bakan?
Allah. <laughs> Sen benim yerimi söylersin ha.
Ya bak. Ha, sen Bekir'in yerini
Kuş.
Harita bakmanın neyi kötü?
söylersin ha.
Harita adam bilerek yapmış.
Kötü lan. Oğlum hayır, ona bakarsan saklanmaya amına koyayım. Bak haritalar siyahtır bu maplerde. Adamlar yapmaz haritaları. Nerede olduğunu anlama diye.
Ben
E, keşke orayı
Vay canına.
mesela şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
haritayı kapatabilir.
Cyber is spotted.
Haritayı kapatsanız.
Cyber is spotted.
Cyber is spotted ne ya o?
Güzel ama İngilizce.
Aslında sen beni izleyebiliyor musun?
Ben buraya girebiliyor muyum? Bu.
Hayır. Keşke izleyebilsem.
Aa, aa. Aa.
Yapmıyorlar, onu yapmıyorlar. Bilerek mi yapmıyorlar anlamıyorum da.
Bilerek yapmıyorlar tabii ki, bilerek.
Bilerek demedim. Bilerek demedim. Bilerek dedim.
Bilerek.
Lak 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 yaparlar.
Oğlum tüneller yasak olsun lan.
Bir kaydı var.
Şşş.
Kaydı var.
<laughs>
Tüneller köstebek yuvası. Ben orada kayboldum.
Oğlum bu ne amına koyayım, ben de kayboldum, çıkışı arıyorum.
Kayboldum ben şu an hala tüneldeyim.
Aa, oraya, oraya girmişsen yarım saat oradasındır. Sıkıntı yok, no be.
Ben hala oradayım.
Tamam, ben gidip saklanayım. <laughs> Ben hala oradayım.
Ya vardır oradan çıkış bir akıllı. Etrafa bak.
Kim var üç yıldır orada hala çıkamıyor. <laughs> Kamu spot.
<laughs> Oğlum Allah aşkına tüneller yasak.
Valla.
Anıl ne yapıyor şu an Anıl?
Çıkış yolunu arıyorum amına koyayım, ne yapayım?
<laughs>
Bak o diğer tarafa koş bir Arda.
He, biliyorum biliyorum.
Karşısına.
Biliyorum biliyorum.
Oh be, buldum sonunda amına.
Dışarı atıyor bu.
Bak.
Yalnız ben ışınlanma yeri buldum, G G V P, hadi eyvallah.
Cyber is spotted.
Aslı.
Ha.
Bak neredeyim?
Oraya nasıl gittin lan?
Niye?
Aa ses geliyor lan.
<laughs>
Oğlum bahçeden ses geliyor.
Ya aşağıya insene bir.
Aa!
İnemem. Ölürüm.
Oğlum ben de diyorum buradan
Maskar o
Nasıl bağırdı
ses geliyor.
neydi yemin ediyorum.
lan?
Maskar çığlık evinde
Oğlum korkunçlu karı çıktı sandım.
Sava savaş savaş çığlattı ya.
zannettim.
<laughs> Ben ben maskara ulti basıyor sandım.
<laughs> Hücum.
<laughs> Aa, biri buradaki televizyonu düşürmüş. Demek ki buradan gelmiş.
Ay.
Bakalım. Ama buradaki şey hop şu kapıyı açmış. Sonra bakmış burada bir bok yok.
Sherlock Cyber.
Geri çıkmış.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Sherlock Cyber.
Ha.
Kanka T'ler nerede doğuyor?
Hop buradan buraya çıkmış.
Burada.
Sen oraya nasıl çıktın bu
<laughs>
Burada.
arada?
Bilmiyorum. <laughs>
Anıl oha.
Buradan buraya çıkmış.
Kö Anıl oha görmedi mi?
Neyi görmedim ben? Ah selamünaleyküm.
<laughs> Merhaba.
Au. Anladın beni bulsana.
Aa orada burada gel gel o burada burada.
Ya bir canı var Anıl, atla bir şey olmayacak.
Aa burada bir yerlerde tepede tepede. Aa, vallahi billahi tepede.
O ne amına koyayım?
Orada bir yerde o. <laughs> Aşağı düştü. Aa orada orada orada.
Oha! Ha gördüm.
Ya bir dakika bir şey diyeceğim.
Oha.
Hayır bir dakika dur.
Nasıl gittin oraya?
Yapma.
Oğlum.
Oha.
How this possible?
Oha.
Ha.
Oha.
Sen de öl lan göt. Geç.
Ya.
Eve geç.
<laughs>
Sen çatıdan atladığın için canın az kaldı değil mi? Demek ki doğru iz peşindeymişim.
Yo ben direkt ışınlandım aşağı düştüm.
Işınlandı doğru.
Tüh be. Çatıya mı git?
Nasıl ışınlandı?
Çatıdan atlayan var mıydı?
Ben. Ya ben
Hayır.
Ben atladım, beni öldürdü sonra.
yok değil.
Beni burada bulamaz.
İyi ki bani kapalı ya. İyi ki bani kapalı ya. <laughs>
Kafamı görüyor musun?
Ben Anıl seni güzel bir yere götüreyim gel.
Ya bana açık olsaydı zaten bunny yapardı.
Hangi kafanı?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Görmeyecekler seni orada.
<laughs> Bence görmeyecek. Map'teki köstebek tüneli dediğiniz yerler oralar mıydı? Şu yer...
<laughs> Evet.
Oğlum ben bu odaya gitmek istiyorum.
Hadi Anıl buslayayım gel.
Ne gerek var lan bu üstüne?
Ya T çatısına çıkın, T çatısı.
Oo bani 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 bani. Or orası işe yaramıyor.
İyi bir yerde.
Aynı yere çıkartıyor sen bilirsin. Ne haber?
Hadi eyvallah.
Kapının altı açıldı.
E, çok belli orası ama.
Kör oldum amına koyayım, bu nasıl yeşildir ya?
<laughs> Baksana bir ya, bir gel benimle bir şey göstermek istiyorum.
Gizlendim, çok gizli bir yere gizlendim. O kadar gizli bir yere gizlendim ki ne kadar gizli bir yere gizlendiğimi asla bilemezler.
Kapı var ya. Kapı öyle bir açılıyor ki. E, cyber.
Arda, Arda şu an kapıyı keşfediyor.
Bak Asrın.
Beynim durdu abi.
Kapı öyle bir açılıyor ki.
Dırırırırırı.
<laughs> İşin komik kısmı da <laughs> buraya geçip bakıyor bir de bana.
<laughs> Burada yol var ama ben buradan bakıyorum. İşte bu da benim bu da benim serseri stilim.
Ya, ya ben gelsene bak, gerçekten çok güzel bir yer. Gel.
Oha çok gizli bir yer buldum.
Kimsin? Abi Bekir.
<laughs>
Ya ben
Bekir ilk
Ya
kızaracağım burada ya.
öldü.
ya haritadan bakıyor bu ya. Nasıl bildin?
Bakma oğlum
Ya.
Kanka vallahi haritadan bakmadım da.
haritadan ya. Götlük yapma.
Orada ben bile gö-
Şans.
Oğlum elinize ne geçiyor haritadan bakınca?
Vallahi billahi şans.
Adamı öldürüyorsun.
Vallahi haritadan bakmadım ya.
<laughs> Ne geçecek?
Yani yapmayın öyle şeyler arkadaşlar, yapmayın.
Va
<laughs> Bunu diyen Aslı.
Ya ben yapıyor olabilirim.
<laughs>
Ama bu sizin de yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor.
Değil mi?
O adam şu şekil giyinir, bu bu şekil giyinir. Çok feci karar.
Ebe masaya geri dön. Yemek masasına.
Oha bu ne lan?
Ses kas ses. Gerçi Silver'dan ne beklersin ses kasmasını?
Ya biraderim.
<laughs> Özür dilerim.
Komik değil.
Avel yemek masasının önden geçti. Geri dön dedim, geri bulamadım.
Yok ya burada. <laughs> Ben burada kaldım. Heh tamam.
Bu ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne yaptınız?
Tövbe estağfurullah.
Helikoptersiz nereden geldi?
Aslı helikopter çağırdı.
Ya geri dön masaya mal.
<laughs>
<laughs> Gelip gelip gidiyor.
Masa burası değil mi? Ha burası.
Evet orası. Üstünde durduğun şey.
Kapat onu. O kapanıyor Asın. Kapanıyor. Ha tamam.
Abi ne yapıyorsun lan?
E, kapı açma kapatma sesi.
<laughs> CyberRekt
<laughs>
Aa!
abi. Ya açma şunu.
Buranın arkası var.
Abi orada bir şey var, orada bir şey var. Sol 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 arkanda. Ha.
Beyler ebeyi spotluyorum.
Da...
Ha.
Hayda!
Ben
<laughs> Nereye buldum lan ben?
Beyler.
ya burada değilsin ya.
Köstebek yuvası. <laughs>
Aa.
Beyler enemy spotted.
Ha. Enemi nerede Anıl?
Enemy burada.
Ya burada özel bir şey yapıyorum ya.
Ya koltukta otuz bir çekiyor.
Enemi, enemi.
<laughs>
<laughs>
Şş.
Kardeş.
Geri zekalı, geri dön masaya, geri dön.
Kanka sen geldin ben. Ya he he döndüm.
Heh.
Ne tünelmiş be.
Şimdi gel yemek ye.
Burada bir şey var.
Geç masanın sandalyenin bir tanesi.
Al işte.
Masa sandalye geçtim, masaya çıktım abi.
Evcilik oynayalım arkadaşlar.
Oturulmuyor mu sandalyeye?
Sandalye oturamıyorum.
Bana ne? <laughs> Ya, o, a.
Benimkine oturacaktım neyse.
Ben
Eyvallah.
Beyler ebeyi spotluyorum.
gidiyorum ya.
Oğlum daha demin kapıyı açtın.
<laughs> Kime masanın altına baksana bir.
Nerede ya? Evet. Aa.
Altındayım.
Altında delik var.
Oha Anıl şeydeymiş ya, ben Anıl'ın yanına gideyim.
Buradan nasıl çıkacağız?
Masanın altındayım abi.
Kaçma!
Za onu orada bukta bıraktım. <laughs> Masanın altında kaldı. O daha siktir senin çıkamaz oradan gel. <laughs> Gel bakalım gel.
<laughs>
Benle gel. Eve bakalım. Cyber Rekt attı yine. Allah'ım. Gel bakayım.
Çıktım.
Kaç siktir kaç. Burası kapanmıyor.
Ah!
Gözükmüyorsun, gözükmüyorsun. Kal içinde.
Nasıl, nasıl çıkacağım buradan?
Lan kal içinde.
Kaldım zaten, çıkamıyorum.
<laughs> Sana demiyor akıllı.
Olsun, ben gene de çıkamıyorum.
Sen masanın içinde misin?
Ben kaldım. Vallahi
Evet.
Asrın gel.
gelemiyorum, geldim.
Selamünaleyküm. <laughs>
Anıl bu akıllı ev falan mı oluyor? Her yerden bir şeyler açılıp kapanıyor.
Bak bak selamünaleyküm.
Ya bırak ya.
Abi şey gibi hani evcil evcil zombiler olur ya.
Nasıl girdin, nasıl çıkamıyorsun ya?
<laughs> Ne kodum, ne vuruyorsun?
Anıl ısırmaya başladı.
Bu zombi azgın.
Bayonetli.
Bu zombi de
E neyse gel biz de Asrın gel kitap okuyor.
Bayonet.
Ne yemek yemek istersin?
Ya buradan harbi nasıl çıkacağım ya?
Pudding.
Cyber gel yemek yapalım.
Ya buradan bir çıkış olması lazım.
Anıl bugün menüde kim var biliyor musun?
Gerekli ya.
Ben varım.
Dı dı dı. Ben...
diğer tarafta açılıyor galiba.
Ya açılmıyor.
Hayır, buraya başka bir yerden giriş olması lazım.
De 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 do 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 do.
Ya buradan nasıl çıkılıyor?
Şuna yardım edelim gel ya.
<laughs> Hayır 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 etme. Evi bir yere soktum, çocuk kanser oldu.
Ya duvarlarda ip bir, bir şey var zannediyorum.
Oğlum kes kes kesin ip vardır.
Duvarları zıplıyorum gene bir şey yok.
<laughs> Selamünaleyküm eve kardeş, nasıl?
İp var ip.
Hayat nasıl gidiyor?
Ya.
Zombi.
<laughs> Ya.
Oğlum bir fare mağara bulak da beslek, dur maskarın cesediyle beslek zombi. Maskar çok çirkinsin, keşke ölse.
<laughs> Ölmüş zaten.
<laughs> Aa, duam kabul oldu. <laughs>
Nereye geldim? Oo, aynı yere geldim. Oha lan.
Oo.
Üstten girip alttan çıktım.
Hırr.
Ya, böyle
E çok sıktı
Abi bir şey diyeceğim.
map'in amına.
ya, ben bunu öleceğim.
Bu böyle bitmez. Kill çeksene.
Dur ya dur.
Böyle map'in amına.
<laughs> İki saat sürer böyle bu. Ayda. Bak arkana bak arkana. Heh. Bak bak. Heh.
Oh.
Dur onu.
<laughs>
<laughs>
Burayı bilmiyor muydun oğlum
Nasıl yaptı?
Yok bilmiyor burayı.
sen?
<laughs> Kaç kaç kaç.
Bu
Öldür
Kardeş dur ya.
bayonetli mi?
Allah için öldürdü bitsin.
Değil bu.
Kardeş dur ya.
Nerede lan Cyber?
<laughs> Sen cidden saklambacın kralını yakalayabileceğine mi inandın ya?
O yüzden aslında öldürdüm.
Selamünaleyküm.
Yak
Selamünaleyküm.
Ben geçeceğim.
<laughs> Yakalandı ama.
Hayır ben gittim ona.
Ben geçtim.
Ya ben yarım saat orada bekliyorum ya.
Anıl Anıl Anıl.
<laughs>
Maskara kapağı açtı deyince çıkılacak bir yer var zannettim.
Hayır yapma hayır hayır.
<gasps> Aa.
Vahim indi amına koydum, arkadan bakma.
Merhaba.
<laughs> Allah Allah. Çocuğa bak. Daha hiç orada gözükmüyoruz. Aa dedi, geldi bıçak atmaya başladı. <laughs> Niyete
<laughs>
Test, test etti, test.
bak.
<laughs> Anıl seni test etti bak.
Bakayım.
Aa bak orada birisi var gördüm. Gel buraya. Aslında şuraya yaparsam ne olur? Şöyle. Çıkabiliyor muyum? Ha. Ha. Ama ben şimdi sizi gördüm. Kafama çıktınız. Burada mısınız hala?
Kafana çıktım.
Bakayım şuradan. Ta ta.
Da da ra da da ra.
Heh, çıkabiliyor muyum? Ha.
Direktif. Maskar ne yapıyorsun?
Şşş, beni burada bulsun.
Arşa çıktım arşa.
Marşa bas o zaman. Anladın? Şşt hani marş aç.
Arkadaş yer.
Ay esprilere bak.
Nerede olduğumu ben bile bilmiyorum.
İlkokul üçüncü sınıf. Iy, ay, gerçekten.
Oha!
Doğru, aynı sınıfa gidiyorsun.
Da
Laflara bak.
Maskar üçüncü sınıfa gittiğini kabul etti.
Ağla.
<laughs>
Yok yok yok.
Hayda.
Lan sen Nike, aynı I Q'dayım.
Abi Bekir'e bak Bekir'e.
Maskar I Q'sunun yüksek olduğunu itiraf etti.
Baba bak.
Baba yüz kırk dokuz I Q.
Beyler Bekir arka bahçede.
Dahi sınıfı.
Bekir arka bahçede. Selam falan.
Vay canına. Oraya nasıl çıktın?
Aşağı çık.
Oğlum lan bunlar lamba değil, ışın kılıcı, Allah çarpsın.
Zaten sürpriz.
Bak şu şeyin.
Abi bir dakika. Arda'nın çıkıldığı yere nasıl çıkacağım ben?
Sus bir sus. Bu Master Yoda'nın, bu Ce-, bu Jedi'ların, aha bu da siklerin.
Arda'nın çıktığı yere.
<laughs>
<laughs>
Jedi'ların saldırısının altındayım.
Ay senin beyzin.
Kank.
Senin beyzinde, senin beyzinde.
Sit değil o, sik.
Burada ağaç var. Evin içine ağaç girmiş lan.
Ulan adam duvara girebildiğine inanıyor da evin içinde ağaç olduğuna mı inanamıyor?
Bu kim dışarıda dolaşan?
Wanna if you know, if
O değil de.
Diyor.
you do Tokyo.
İdeveli diyor.
Maskar arkalarında Bekir.
Ananı satayım ha.
Cyber. Cyber yemin ediyorum at yarışı gibi böyle geçiyoruz tek tek. Çok zevkli. Ehe. Kim? O kim? Asrın.
Saçını başını yolmaktan kalmadı artık ebenin evinde birisi. <laughs>
Öyle mi? Tamam.
Birisi çatıda.
Yukarı bak geri zekalı.
Anıl altına bak.
Allahu Ekber. <laughs>
Vay canına. İki, üç.
Buraya bulmanın imkanı yok biliyorsun değil mi?
Biri çatıya çıktı.
Yalan. İftira.
Yalan.
That's fucking unbelievable.
Abala be.
Lan Cyber çat. Cyber arkana baksana be.
Aa dur şaka tek.
Arkanda, arkanda ben varım.
<laughs>
<laughs> Sen oraya nasıl çıktın?
<laughs>
Kes, kesin ip var. Asrın.
Kesinlikle var.
Geliyorum.
Evet.
Geliyorum. Çık bakayım.
<laughs> Gelemezsin, yapma.
Ne oluyor lan?
Bir dakika.
Atladı.
Elimden tut elimden.
Geldim say.
Neredesiniz abi? Bu ne?
Elimden tut önce beni yerlerde sürük.
Ya dışarıdalar ya.
Burayı bulmanın imkanı yok.
Aa Bekir çatıda. Bekir çatıda, enemy spotted.
Enemy spotted. Roger that. I'm possession.
Anne göstereyim nasıl çık.
Cyber bunny yapıyor ya.
Aha. O direkt.
Dorime.
Saçımı başımı yolmaktan.
Çıkamaz ki.
Oğlum oraya merdiven yok mu oraya?
Yo, ip var.
Ha,
İp var ip.
Nasıl çıktın?
Sö söylemeyeceğim.
İp.
T P vardır kesin.
Ben buldum ben.
Nereden ışınlandın lan? Götür.
Öl de gör nereden geldim ben.
İp var ip ip.
Öl, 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 öl.
Sen değil, geri zekalı. Kimiye diyorum ben? Kimi nasıl gittin oraya? Bir ipucu versene.
Vallahi ip var.
Nerede ip var?
Zombi geliyor mesela.
Aa! <laughs> Yakaladım.
Saçını başını yolmaktan kalmadı artık göreceğim.
İpucu geldi.
Senin değil mi tokmaktan çözülmesi doktorlar son seferde geldi.
<laughs> Aa sağından gelecek, sağ sapma.
Evet, beni de gömmeyin. Ya giremedi. O giremedi ya. Ben girmiştim ya. Lan net olsun.
Giremedi.
Nerede ekmek? Nerede lan?
<laughs>
Oha ada var.
Lan nasıl gittin lan?
Ada var, ada, uçan ada.
Oha.
Bak
Şş.
Oha.
gördüm.
Abi cami var. Sağa bak, cami var. Mepe cami yapmış.
Oha.
Gördüm gördüm.
Easter egg!
<laughs> Abi mepe cami yapmışlar.
Easter egg! Easter egg!
Hani nerede?
Bu map Türk yapımı.
Aa, as bayrak as.
Hani?
<laughs>
Ben de
Gel kanka burada,
Niye oğlum,
görmek istiyorum.
gel gel.
niye Türk yapımı?
Gel burada kanka gel.
Bir ton İslami devlet var.
Nasıl çıkılıyor kanka oraya? Söylesene.
Kanka T P var, T P.
Nerede?
Efe.
Aslında aslında biliyor.
Abi dur, camiyi göster. Bak bak camiyi göster. Abi mepe cami.
Camirio.
Cami Rio. Mepe cami yapmışlar. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hayda. Dur dur ölüyorum ölüyorum dur dur ölüyorum.
Kendinize iyi bakın.
Ölüyorum.
Hoşçakalın.
Ah, ah.